Stres, fizyolojik ve psikolojik olarak tüm canlıları etkilemektedir. İnsanlarda özellikle yaşam kalitesinde bozulma olarak karşımıza çıkar. İnsan doğası gereği stres ile baş etme yöntemleri geliştirmeye çalışır. Ancak bir noktadan sonra stres yükü arttığında bedenimiz ve özellikle ruhumuz bu yükün altında sıkıntı duymaya başlar. Stres birçok farklı şekilde yaşamımıza yansıyabilir. En sık gözlenen stres belirtilerine gelin birlikte bakalım. Stres şu şekilde kendini gösterebilir. Mutsuzluk, iş performansında düşüş, isteksizlik, devam eden öfke hali, huzursuzluk, dikkat yönetiminde sorunlar, odaklanamama, odaklandığı dikkati sürdürememe, konsantrasyon bozuklukları, unutkanlıklar, aşırı yeme ya da tam tersi hiç yemek yemeyi istememe durumları, üzüntülü bir duygu hali, karamsarlık, içe kapanma, uyku düzeninde bozulma ve hatta bu çok geç yatmalar ya da hiç uyuyamamalar gibi durumlarda kendini gösterebilir. Arkadaşlarla görüşme istekliliğinde azalma, kendi öz bakımında sorunlar yaşanması, güven sorunları gibi stres yaşamımızı olumsuz etkilemektedir. Brain Center of İstanbul'da öncelikle bir stres haritanız oluşturulur. Bunun için de bazı durum analizleri yapılır. Bu konuda yapılacak olan durum analizlerini ve uygulanacak adımları gelin birlikte görelim. Öncelikli olarak depresyon, obsesyon ve kaygı durum analiziniz yapılır. Dikkati odaklama ve sürdürme, dikkatin çelinmesi düzeyleriniz tespit edilir. Beyin dalga analizleriniz ile ise beyninizin ön bölgesindeki şu beyin bölgelerinizin nasıl çalıştığı objektif bir şekilde tespit edilecektir. Dikkatinizi odaklama, odakladığınız dikkati sürdürme ve analiz yapma, derin konsantrasyonla ilgili beyin bölgeleriniz objektif bir şekilde görüntülenir. Eş zamanlı olarak uygulanacak olan nöropsikolojik testlerle de duygu durumunuzun değerlendirmesi yapılır. Solunum nefes terapisiyle, yani solunum nefes analizlerinizle de nefes alışverişlerinizin kalit solunum nefes analizleriniz ile de nefes alışverişlerinizin sayısı, kalitesi ve düzeyi tespit edilir. Tüm bu veriler ışığında sizi şu hedeflere ulaştıracak size özel gelişim programınız belirlenecek ve uygulamaya başlanacaktır. Sonuçta sizle ilgili hedefimiz şudur. Yaşamda kendisiyle daha barışık, üretkenliği en üst düzeyde bireyler olmamız. Sağlıklı ve özgüveni yüksek bir birey olunduğunda stres yönetim becerisinde çok daha üstün bir beceri kalıcı halde sizlerin olacaktır.
İlk başvurunuzda tespit edilen analizler gelişim programınızın sonunda tekrarlanarak sağlanan gelişiminiz objektif bir şekilde sizlerle birlikte değerlendirilecektir. Sizin ihtiyaçlarınıza özgü seçilecek ve uygulanacak olan Brain Aerobic yani neurofeedback egzersizleriyle, solunum nefes terapisiyle ya da davranışçı terapi desteğiyle stres profilinizde gelişme sağlanacaktır. Brain Aerobic ile elde edilen gelişmeler kalıcıdır. Beyinde stres yönetim bölgesinin davranış paterninde bir iyileşme sağlanmaktadır. Yaşam alışkanlıklarınızda, davranışlarınızda birlikte sağlayacağımız olumlu değişmeler sizi yaşamda çok daha güçlü kılacaktır.